Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Bootstrap 4'te kurulum nasıl yapılır, Bootstrap nasıl tanımlanır bunları göstereceğim. Herhangi bir tarayıcıdan Google ya da artık hangi arama motorunu kullanıyorsanız ona gelip Bootstrap yazmanız yeterlidir. Bootstrap yazıyoruz. Bootstrap yazdıktan sonra getbootstrap.com bu Bootstrap'ın dokümanlarının bulunduğu bir yerdir. Buraya girip istediğiniz kodları inceleyebilirsiniz. Biz şu anda 4.5 sürümünde çekim yapıyoruz. Eğer farklı sürümü bu önceki bir yayınsa bazı kodlar çalışmayabilir ama geneli çalışır arkadaşlar. Öyle çok büyük bir değişiklik olmaz açıkçası. Burada bizi bir ana sayfası bunu karşılıyor. Burada temalar vesaire. Bunun tanıtımını ben direkt geçiyorum. Direkt kuruluma geçeceğim. Burada isterseniz download yapıp, yani indirme yapıp öyle tanımlayabilirsiniz ama ben hızlı tanımlama ile ilerleyeceğim derslerimde. Bunu nasıl tanımlamanızı da göstereceğim. Burada Instruction Quick Start kısmından şurada CSS'ler var arkadaşlar. Bu CSS'leri bizim tanımlamamız gerekiyor. Dahil etmemiz gerekiyor. Şurada hemen sağ kutucukta copy kısmı var. Bunu geldim. Ben WebStorm kullanıyorum. Şey olarak, editör olarak siz isterseniz Notepad kullanın, Sublime Text kullanın, Visual Code kullanın. Aklınıza gelebilecek her şeyi kullanabilirsiniz. Çok fazla bir fark etmiyor. Ben geliyorum. Şu head kısımları arasında bunu tanımlıyorum. Tanımlamadan önce kodumun güzel gözükmesi için, nerede ne kullandığımı görmek için Bootstrap diye bir açıyorum ki şuraya tanımlıyorum. Geldim, yapıştırdım. Şimdi hocam bu ne? Link rel style sheet. Zaten normal CSS tanımı. Href kısmı bu uzak sunucudan çalışıyor. Yani siz bunu gelin tarayıcı kısmına yapıştırdığınız zaman CSS gördüğünüz gibi aslında burada bir kütüphane var. Biz bu kütüphaneyi uzak sunucudan çekiyoruz arkadaşlar. Gelelim bakalım WebStorm'umuza. Bundan sonra ne yazıyor? Integrity. Bu integrity demek arkadaşlar, siz şimdi uzaktan çektiğiniz için burada bir güvenlik, bir şifrelemesi var. Bu Twitter'ın kendi yaptığı bir şifreleme. Yani bu size benzersiz bir anahtar veriyor. Ve bu sizde kullanıldığı zaman, aynı kod farklı bir yerde kullanıldığı zaman çalışmaz, çakışma yapar arkadaşlar. O yüzden bunu direkt kaldırabilirsiniz. Hiç önemli bir şey değil açıkçası. Zaten onun diğer tanımlamasını göreceğim. Cross Anonymous, Bunu da kaldırıyorum. Bu da önemli bir şey değil. Öğrenmenize gerek yok. Şöyle style sheet'imizi tanımladık. Href belirttik. Bunu gittik uzak sunucudan çektik. İnternetiniz olması lazım tabii bunu çekebilmesi için.
Hocam böyle tanımladın da şimdi sadece bu CSS mi hocam? Hani tamam CSS kütüphanesi dedin ama sadece CSS mi? Yok arkadaşlar. Bunun JavaScript kütüphanesi de var. Burada gördüğünüz gibi jQuery, JavaScript, Bootstrap'ın kendi JS JavaScript'leri. Bunu da geliyoruz. Hocam JavaScript'ları göstermemiştin. Nereye tanımlayacağız biz bunları? Body'nin kapanış etiketine. Hocam niye buraya tanımladık? Yani buraya tanımlamamızın bir amacı var mı? Arkadaşlar şimdi robotlar yukarıdan aşağı siteyi taramaya başlar ve yukarıdan aşağı JavaScript olursa sitenizi kastırır. Açılışını yavaşlatır. O yüzden en alta koyduğunuz zaman, son bitimine koyduğunuz zaman daha hızlı açılır. Genellikle bu bir standarttır arkadaşlar. Bunları öğrenmeniz gerekiyor. Buradaki aynı şuradan başlayayım, alt kısımdan. Bootstrap'ın JavaScript kütüphanesi. Burada Integrity gördüm. MinJS'i seçti. Buna adresi yazdığım zaman aynısı çıkacak. Bunları siliyorum arkadaşlar. Bunların bir önemi yok. Benzersiz anahtarlar. Şunları siliyorum. Kafanız karışmasın diye. Şimdi bu Bootstrap'ın kendi JavaScript standartı. Burada da Popper MinJS. Popper MinJS de belirli özellikleri üst üste bindirerek farklı şeylerden yeni özellikler türetiliyor. Burada da jQuery. Bu da jQuery'de JavaScript'in bir tane kütüphanesi. Güzel eklentiler oluyor, güzel şeyler oluyor. Hem sitenizi çok fazla kastırmıyor arkadaşlar. Bunu da buraya tanımladık. Hocam bunu tanımladık da biz bunu nasıl yapabiliriz? Nasıl anlarız Bootstrap'ın çalıştığını? Arkadaşlar mesela şunları kaldırmadım. Direkt yazalım. H1 taglarını yazalım. Heading. Şunu kaydetmemiz lazım tabii ki de. Bunu nasıl anlarsınız biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela şu heading kalsın. Şu tanımladığımız Bootstrap CSS kütüphanesini kapatalım mesela. Yorumlarla kapatalım. Görelim bakalım nasıl, ne halde. Yanlışlıkla bir sayfa kodu açtık. Bunu da kapatalım hemen. Kapat. Şöyle. Mesela bakın. Normalde H1 tagının aldığı stiller bunlar. Ama Bootstrap'ta nasıl farklılaşıyor işler bakalım. WebStorm'dan görelim. Şunu tekrar şuraya alalım. Bootstrap devreye girsin. Bakın şimdi gördüğünüz gibi stiller değişti. Bu şekilde Bootstrap'ın devreye girdiğini anlayabilirsiniz. JavaScript kodlarının, yani Bootstrap'ın JavaScript kodlarının girmesi için belirli farklı şeyleri kullanmanız gerekiyor. Farklı yapıları, kart yapısı vesaire vesaire. Onu bir sonraki derslerde göreceğiz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Görüşmeden önce bir tane daha hocam ben sitenin kasmasını istemiyorum. Ben sitenin hızlı, hani site hız testlerinde hızlı çıkmasını istiyorum. Nasıl yapabilirim derseniz şöyle yaparsınız arkadaşlar.
Gelirsiniz şu download kısmından şuradan indirirsiniz belirli dosyaları. Bunlar compile yani mini JS olanları. Mini JS nedir arkadaşlar? Mesela normal JS ile mini JS arasındaki fark nedir? Mini JS JavaScript kodlarının hiç boşluk kalmadan sıkıştırılmasıdır. Bunlar iyi midir? İyidir arkadaşlar. Sitede hızı arttırmak istiyorsanız bunları kullanabilirsiniz. Buradan download yapıyorsunuz. Dosyanın bulunduğu klasörlerin içine mesela şuraya geliyorsunuz. Burayı içine CSS artık asset klasörümü oluşturuyorsunuz. Ne oluşur? Klasörleme yapısını size tamamen bırakıyorum. Şu href kısmına mesela nedir burası? Şuraya keseyim. Mesela şöyle asset'in içinde CSS'in içinde bootstrap.css ya da min CSS gibi tanımlama yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bu şekilde JavaScript kodlarını da tanımlayabilirsiniz ki sitenizin daha hızlı açılması için. Bir sonraki derslerde görüşmek dileğiyle.